Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yazmamız toprak renklerinde arkadaşlar. İçinde de pastel renklerimiz var. Yazmamızın markası Payidar İpek, iplerimizin hepsi de altın başak. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimize geçelim. Ben yazmamın zürafasını gittim. Zürafa yapmak zorunlu değil ama zürafa üstüne oya yaparsanız daha gösterişli ve oyanızı da daha kolay yaparsınız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım arkadaşlar. Şöyle ipim iğnenin dibinde, buraya bir tane düğüm atıyorum. Tekli önden çift ipim arkadan atarak düğüm atarak başlıyorum. Bu ipimin de yönü bu taraf oluyor. Şimdi sonra keseceğiz. Hemen zürafama batarak ipimin üzerine de zürafa yapıyoruz. Düğüm atarak onu saklayacağız. Şöyle 2, 3. 3 tane zürafa yaptıktan sonra geri dönüyorum. Tekrar zürafama batıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar ipimi geri alıyorum. Son zürafamı yapıyorum. Son zürafamın tam ortasına batarak bir tane orta kısımdan düğüm atıyoruz. Bu başlangıç ipimizi artık kesiyoruz. Bu şekilde başlarsanız başlangıç ipiniz de olmamış olur. Aşağıdaki boş zürafaya şöyle dümdüz olarak ipimi indirdim. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum.
3 tane zürafamızı yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. Arada hiç boşluk zürafa bırakmıyoruz. Hemen yine dağımızı yapıyoruz. 2. Her sırada bir tane eksiliyor ve bir tane ile bitiriyoruz. Geri alıyorum ipimi. Şöyle tam ortaya yakın değil arkadaşlar, biraz daha kenardan düğümümü atıyorum. Tam ortasından zürafanın son düğümümü atarak dağımı bitiriyorum. Tekrar aşağıdaki boş zürafaya inerek ipimi indiriyorum. Alt kısmını bu şekilde yapıp tamamlayacağız. Ben buna birkaç tane daha yapayım arkadaşlar. Sonra üst kısmına geçelim. Arkadaşlar alt sırasını bu şekilde yapıp bütün yazmayı bitiriyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi üst kısmına başlıyorum. Şunu atlıyoruz. Şuna yapacağım modelimi. İpimi şöyle kıvrağını bir açalım. Şöyle 10 santim kadarıyla biraz uzun bıraktım ipimi. Başlangıç uç kısmını 10 santim kadar uzun bırakarak buraya düğümümü atıyorum. Buraya bu aşağı indiğimiz ipe 3 tane küçük boyda, yani şöyle orta boyda bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Tekrar pırpırıma ipime batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle ikinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. Buraya eşit boyda 3 tane pırpır yaptık. Şimdi pırpırımı yazmamı döndürüyorum. İlk yaptığımız pırpırın içine batarak ipimi yukarı çıkarıyorum. Yalnız burada şu şekilde bir tane bolluk oluşturuyorum. Bu biraz daha büyük oldu. Bir tık daha şöyle geri alıyoruz. Biraz daha yani küçültüyorum ipimi. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şu büyüklükte bir tane zürafa yaptım. Hemen ikinci son pırpırıma batıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Şöyle bir tık daha kenara alıyorum. Aşağıdaki ipe batıyorum ve ipimi aşağı indiriyorum. Yine aynı bu şekilde bol olarak.
Tekrardan döndürüyorum düz yüzünü. Şimdi tamamen kenara alıyorum modelimizi. Bu başlangıç ipimi de bu tarafa doğru alıyorum. Şöyle yapalım, daha da iyi anlaşılsın. Katladım. Bu ipimi bu tarafa doğru aldım. Şunun üzerine düğüm atacağız. Şöyle elimle tutuyorum. İlk düğümümüzü atalım. Daha sonra zaten o kendiliğinden orada kalacaktır. Şöyle hemen yandaki ipimin üzerine düğüm attım. Bu ipi de yürüteceğim ki sık iğnelerim böyle kalıp gibi olsun. Buraya 11 taneye yakın sık iğne yapacağız. Şöyle 2, 3, 4, şöyle tam kenara alıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. yapıyorum. Söylediğimiz gibi 11 tane sık iğnemiz sığmış oldu ipimize. Şu şekilde bir sık iğne elde etmiş olduk. Şimdi ikinci buradaki yaptığımız zürafaya batarak buraya bir tane sık iğne yaptım. Şöyle pırpırlarımı yapmadan ipimin kıvrağını biraz açıyorum. Bu suni ipekler bazen biraz kıvrak oluyor arkadaşlar. Şöyle buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Şöyle hemen pırpırımın yanına batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen önüne yine aynı büyüklükte bir tane pırpır yapıyoruz. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar buraya bir tane düğüm attım. Yani sık iğne yaptık. Bir tane pırpır, bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum. Ayarlıyorum. Ve hemen buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buranın pırpırları bitmiş oldu. Diğerine geçiş yaparak bir tane düğüm atıyorum.
Şimdi buraya tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. İkincinin pırpırlarına başlıyoruz. Düğümden sonra pırpırımı yaptım. Düğümümü atıyorum. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Düğümümü attım ve pırpırımı yapıyorum. Son pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle düzeltiyorum. Bunları da iğneyle şu şekilde düzeltebilirsiniz. Sadece bu ortadakiler biraz yakın oluyor geçiş yaparken. Ve son zürafaya son sık iğnemi yaptım. Şimdi aşağıya, şu aşağı inen ipe yine ipimizi hala yürütüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ve buraya tekrardan 11 tane sık iğnemizi yapmaya başlıyorum. Ve son sık iğnemi yapıyorum. Makasımı alıyorum. Bu başlangıç ipimizi artık kesebiliriz. Tamamen kökünden kesiyorum. Ve şöyle ipimi doğru yukarıya doğru alıyorum modelimi. Hemen ipe batıyorum. Son olarak bir tane düğüm atacağım. Modelimi toparlasın diye. Yukarı doğru. Şöyle boşluk kalmasın istiyorum. Ve hemen kesiyorum. Ve modelimiz arkadaşlar bitmiş oldu. Ben şimdi bunlara da birkaç tane daha yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.